Merhaba arkadaşlar, ben belgotürk. Bu gece yeniden karşınızdayım. Çok ilginç bir video olacak arkadaşlar. Geçen gece biraz canım sıkılıyordu. Ne yapmaya karar verdim? Hemen size onu anlatacağım. Arkadaşlar çok deli bir şey yaptım. Belki de çok çok büyük bir risk aldım. Arkadaşlar elimdeki bu kara kutuyu görüyor musunuz? Ben bunu Deep Web'den aldım arkadaşlar. Bunun içinde videonun başlığında da okuduğunuz gibi büyülü bir bebek var arkadaşlar. Şimdi bu büyülü bebeği beraber açacağız. Gerçekten çok çok heyecan ediyorum bunu açmak gerçekten büyük bir cesaret gerektirir arkadaşlar. İçinde nasıl bir bebek var hiçbir fikrim yok. Çünkü Deep Web'de bunu almadan önce sadece bir bebek fotoğrafı vardı ve bebek bayağı bir büyüktü aslında. Şu kadar bir şeydi. Ve bana gelen bir şey yani küçücük ipincecik bir kutu geldi. Belki içinde büyülü bebek bile yoktur. Ama beraber bakacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi bunu açacağız. Büyülü bebeğe bakacağız. Bakalım bebeği açtıktan sonra evde değişik şeyler olacak mı olmayacak mı? Belki şu lamba bile sönüp açılıp kapanabilir. Belki birkaç şeyler kımıldayabilir arkadaşlar. Bu büyülü bebek gerçekten de büyülü mü ona bakacağız. Hazırsanız o zaman hemen koltuğa geçelim. Sonra büyülü bebeğin açılışına hep beraber bir göz atalım. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Hazırsanız o zaman hemen bu büyülü bebeği açmaya başlayacağım. İçinde ne var gerçekten ben de çok merak ediyorum. Gördüğünüz gibi siyah bir kartondan kutu var ve böyle siyah bantlarla kutu kapağı kapatılmış arkadaşlar. Hemen açmaya deneyeceğim. Kutu zaten tamam yırtılıyor. O kadar büyük bir kutu değil. İçinden ne çıkacak ben de çok merak ediyorum. Ee, gerçekten bu aralar Deep Web'den çok çok alışveriş etmeye başladım arkadaşlar. Yani bir gün başıma yani böyle değişik bir şey gelecek diye ben de korkuyorum ama böyle videolar beni heyecanlandırıyor arkadaşlar. Böyle değişik bilinmedik şeyler açmak. Bu arada bebek herhalde içinde. Aha arkadaşlar bakın bebeğin şurada bacağı gözüküyor bile. Görüyorsunuz mu? Bebeğin bacağı gözüküyor. Şimdi ben bunu komple açacağım ve bakacağız içinde ne var. Çok merak ediyorum ben de. Bu arada tamam, bant da yırtıldı kolay şekilde. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu ne? Aa, aman Allah'ım. Bakın bebeği neye koymuşlar? Yok artık. Şu bebeğin suratına bakın. Aa, aman Allah'ım. Arkadaşlar. Lan bu... Oğlum bu bebek ne böyle? Bakın şuna. Arkadaşlar bebeği görüyor musunuz? Neye koymuşlar ya? Ya böyle bir şey olamaz. Şuna bakın. Elastiklerle bakın şöyle elastik geçirmişler etrafına ve bebeği böyle delikli, yani Plastikten bir şey, plastik mi ne artık, öyle bir şey sarmışlar ve bebeğin suratında bakın neler var. Oğlum bu ne? Gerçekten çok ilginç bir şey arkadaşlar şu an bu elimdeki. Evet arkadaşlar, bebeği açmaya devam edeceğiz şimdi. Gerçekten ben de merak heyecanlandım ya. Bu ne böyle, resmen değişik bir şeyin içine koymuşlar. Neyse o zaman devam edelim. Bebeği arkadaşlar buradan kurtaracağım ben. Ama gerçekten bebek var ya, yüzü bir değişik halde. Gerçekten değişik bir halde arkadaşlar. Aha tamam, çıkıyor bebek. Şu an bebeği çıkartacağım. Arkadaşlar durun lan, ben bunu, bu bebek pis ya, ben bunu nasıl tutacağım? Neyse şu şapkasından şöyle bir tutayım. Arkadaşlar şu bebeğe bakın ya. Şu bebeğin haline bakın. Oğlum bu ne biçim bir şey böyle? Bebek resmen ağlamış, bakın şuna. Suratını görüyorsunuz mu? Saçları resmen pis halde. Yani şurada saçları pis halde arkadaşlar. Üstü falan batmış. Gözünün içinde bir şeyler var. O gözünün içindekine onu tam olarak çözemedim ve bebek ağlamış arkadaşlar. Bakın. Gözyaşları var bebeğin, görüyor musunuz? Şurasına res... Oğlum bu ne lan? Çivi mi? Aa, arkadaşlar be... bebeğin kafasına çivi sokmuşlar resmen. Ağzının içi de çivi dolu, görüyorsunuz mu? Bakın. Ağzının içi çivi dolu bebeğin. Başka bir şeyler var. Aha. Arkadaşlar bakın bakın. Burada gözler var. Şu gözleri görüyor musunuz mu? İki göz yapmışlar ve burada da çiviler var. Ben bu çivileri çıkartacağım yoksa elime batabilir. Aa, bu ne biçim bir şey böyle ya? Durun çıkartıyorum da umarım. Oğlum yoksa bu voodoo falan olmasın. Aa, tutmaktan korkuyorum yani çünkü çivi var, şey var. Başka bir şey var mı arkadaşlar? Aa, şöyle bakıyorum, arkasında bir şey var mı? Yok. Kafasının içinde yani böyle değişik bir bebek. Evet arkadaşlar, bebeği bu çivilerden kurtardım. Şimdi iki çivi varmış. Durun şu suratındaki çivileri de çıkartacağım ya. Oo, resmen kafasının içine delik açılmış bakın. Bakın resmen şu çiviyi şuradan... Aa, vallahi şuradan çıkardım arkadaşlar. Ağzının içinde de bir, iki, üç tane çivi var. Onları da çıkartacağım ya. Aa, arkadaşlar resmen bu, bu nasıl bir şey ya? Çok... Aa, hadi. Arkadaşlar çıkartamıyorum. Bu arada bakın bir gözü şöyle değişik bir şekilde bunun bu gö gözünü kurtarmaya ça- Aa, arkadaşlar gözü çıktı be. Bu ne? Ark Arkadaşlar bakın. Bu ne?
Resmen bebeğin gözünü aç, açmayı başardık arkadaşlar. Oğlum bu var ya, bir şeyler sak... Aha. Şurada da bir şeyler var arkadaşlar. Şurada da bir şeyler var. Bakın şurada bir ne var orada? Ok. Bakın şöyle bir çarpı var. Çarpı yapmışlar ve burada da çivi var. Arkadaşlar ben bunu tutuyorum ama gerçekten bu çiviler elime girebilir. Şu çivilerin haline bakın. Ve ağzında bir çivi daha var. Onu çıkar, onu çıkartamadım. Daha da çok içine girdi. Ah, arkadaşlar şu an terleme tuttu. Bu ne biçim bir şey böyle ya? Aha. Arkadaşlar bebeğin içinden bir ses geliyor. Bakın iyi dinleyin, bir ses geliyor. İyi dinleyin. Arkadaşlar bu bebeğin içinde yoksa bir şeyler olabilir mi? Durun, kıyafetini çıkarmaya deneyeyim. Kıyafeti çıkmıyor arkadaşlar. İyi bakın şuraya. Normalde bakın burası var ya, çıt çıtlı. Çıkması gerek ama yapıştırılmış, çıkmıyor. Aha tamam. Arkadaşlar bebeğin... Oğlum çıkmıyor lan, çıkmıyor var ya. Resmen bebeğin şu kıyafetini bakın çıkarmaya çalışacağım ama çıkartamıyorum arkadaşlar. Şu kafa... Arkadaşlar bebeğin var ya içinde bir şeyler var. Bebeğin bakın şurasında bir şeyler var. İyi dinleyin. Duyuyor musunuz? Bunun içinde var ya bir şey yoksa benim adım belgotürk değil. Bu bebeğin içinde bir şeyler var arkadaşlar. Hep beraber bakacağız. iki saniye. Evet arkadaşlar hazır mısınız? Şimdi ben bebeğin kıyafetini keseceğim ve çıkartacağız onu, içine bakacağız bebeğin. Bebekte çünkü içinde bir şeyler var. Eminim bir şeyler saklanıyor bunda. Oğlum var ya şu an bu o deli deli şeyler buluyorum. Deli deli. Oğlum bu makas da kesmiyor ki. İyice körelmiş. Evet şu an bebeğin kıyafetini kestim. Bunu üzerinden atmamız gerek. Bu aslında kıyafeti değil. Bu, ya bu makas kesmiyor. Tamam ha. Arkadaşlar bakın. Şu an bunu kestik. Şimdi bebeğin eteğini çıkardım. Aha. Bakın içinde bir şey var. Biliyordum var ya, biliyordum. Arkadaşlar her seferinde böyle oluyor. Bakın. Şuradan var ya bantlamışlar. Şurayı var ya bakın açıp kapamışlar. Görüyor musunuz şu bozukluğu? Bebeğin zaten formu da bozuk. Bebeğin resmen formu bozuk arkadaşlar. Böyle form mu olur? Bunun içine bir şeyler koymuşlar. Şimdi bakacağız içinde ne var. Şimdi bebeği keseceğim şuradan ve hep beraber bakacağız bunun içinde neler var. Ben çok merak ediyorum. Her şey çıkabilir. Hazır mısınız? Hep beraber bakacağız. Aha tamam, ne var?
Aha, bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Arkadaşlar, bebeğin içinden resmen tuvalet mendilinin şeyi çıktı yani. Şu tuvalet kağıtları oluyor ya, bu el için, bu da tuvalet için. Bu çıktı. Bu nedir ya? Neyse, devam edelim arkadaşlar. İçinde, aa, elim kanadı. Arkadaşlar, bebeğin içi, ah. <coughs> Arkadaşlar bakın. Elim kanadı. Ah. Elim var ya, bebeğin içine elimi soktum ya, elim kanadı resmen. Çivi girdi arkadaşlar. Görüyor musunuz mu? Devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın, aha tamam. Biliyorum neden elim kanadı. Bakın. Gene çiviler çıktı içinden. Bu çivileri görüyor musunuz? Bakın çiviler çıktı gene. Ve hala çivi çıkmaya devam ediyor içinden. Bir çivi daha çıktı. Aha bir çivi de şurada arkadaşlar. Durun. Ha, bir çivi de şurada. Oğlum çok değişik şeyler var. Bu kağıt var. Arkadaşlar bir zarf buldum. Oğlum yoksa para olmasın bunun içinde. Şu aa arkadaşlar. Bakın. Oğlum kuş tüyüsü çıktı bunun içinden. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kuş tüyüsü çıktı. Bunu yapan var ya gerçekten bir psikopat. Kafasının içinde bir şey var mı ona baktım ama yokmuş. Başka bir şeyler varmış. Şöyle bak bakıyorum ayağında falan. Yok. Oğlum çivi falan olur diye korkuyorum var ya. Zaten elim ne hale geldi. Arkadaşlar bebeğin içini boşalttık herhalde. İyice inceliyorum ama başka bir şey bulamadım. Bakın ne bul. Bu ne ya? Arkadaşlar bu ne? Bakın. Zarf. Zarfı neyle kapatmışlar arkadaşlar? Zarfı neyle? Hazır mısınız? Hazırsanız şimdi bunu açacağım ve buna bakacağım. Çok merak ediyorum içinde ne var. Şu an var ya elim ayağım titriyor. Gerçekten çok deli bir şey ya. Aha foto. Arkadaşlar fotoğraf var. İçinde üç tane fotoğraf var. Hazır mısınız bu fotoğrafları gör? Oğlum bu ne? Bu ne? Arkadaşlar. Bu ne? Oğlum içinden bebek bebek fotoğrafı çıktı. Bakın. Şurada bir şey var. Kuzu var. Burada değişik bir bebek var. Baş yok artık. Oğlum bu bu değil mi lan? Bu buna benzemiyor mu arkadaşlar? Sizce benziyor mu benzemiyor mu? Yoksa kardeşi mi onun? Arkadaşlar var ya bunun içinde değişik şeyler çıkıyor. Üçüncü fotoğraf ne? Yok artık. Yok artık oğlum bu ne? Arkadaşlar ben şu an var ya resmen resmen şok geçiriyorum.
Şu bakın. Şu fotoğrafların üçü zarfın içinden çıktı. Şu fotoğrafların üçü. Görüyorsunuz mu? Arkasında başka bir şey var mı bunun? Hayır, arkasında bir şey yok bu kez. Arkadaşlar çok değişik fotoğraflar çıktı içinden. Resmen ben var ya şu an şok geçiriyorum arkadaşlar. Yani şöyle bir zarf çıktı. Herhalde zarf mumla kapatılmış. Çünkü bu muma benziyor. Yani kırılıyor çabuk şekilde. Zarfın içinde üç tane fotoğraf çıktı. Tuvalet şeyi çıktı. Kartonu mu desem neyi artık, rulosu. Sonra bunlar çıktı. Kaç tane? Bir. altı tane kuş tüyüsü çıktı. Ve şöyle tüyler de çıktı. Başka ne çıktı? Bir de bayağı bir çivi çıktı arkadaşlar içinden. Küçük küçük. Başka bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar bu bebek var ya, büyülü bir bebek. Şu an başıma her şey gelebilir yani. Evin etrafına da ba- bakıyorum. Bir şey sallanıyor mu, bir şey oynuyor mu diye ama şu an hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani bebek gerçekten büyülü mü? Onu kanıtlayamam şu an. Yani bir şey kımıldarsa, bir şey oynarsa şu an evet onu size gösterebilirim ama şu an bir şey yok. Tamam, ben bunu aldım. İçinden değişik şeyler çıktı ama e, içinde başka bir şey yok arkadaşlar. Ve odada da değişik bir şey olmuyor. Bilmiyorum, belki siz videoyu izlerken arkamdan falan bir şeyler görmüş olabilirsiniz. Çünkü benim göremediklerimi siz görüyorsunuz bazen. Ama şu an ben de bakıyorum ve yani odada hiçbir şey kımıldamıyor, sallanmıyor, ses de yok. Biraz bir dinleyelim. Evet arkadaşlar, yani bir şey olmuyor şu an. Bu kadar da arkadaşlar. Bu bebeği açtık, içinden gerçekten değişik şeyler çıktı. Hiç beklemezdim böyle şeylerin olacağını. Çünkü en son seferinde bir kutu bir kutu almıştım Dark Web'ten ve o kutunun içinde de değişik fotoğraflar çıktı ve değişik şeyler çıktı. Bu kez büyülü bir bebek, içinden bunlar çıktı. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıracağım. Değişik bir şey olmadan bu videoyu bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve bu arada Deep Web'ten daha çok büyülü bebek almamı istiyorsanız yoruma büyülü bebek yazın ve videoyu beğenin arkadaşlar. yirmi bin like'da yeni bir büyülü bebek alacağım ve bakacağız içinden neler çıkacak. Çünkü şu an var ya, gerçekten büyülü olmasa da şunları içinden çıkartmak bile bir insana bir heyecan yapıyor, bir merak içinde bırakıyor arkadaşlar. Neyse, böylesi daha iyi. Zaten bir sürü olaydan geçiyoruz. Bir de bu bebek gerçekten büyülü falan çıkarsa başımıza bir de bu bebeği alırız. Boş verin arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Unutmayın arkadaşlar, her iki gün yeni video, bildirimleri açmayı unutmayın. Videonun altında zil butonu var. O zil butonuna tıklayın. Bütün bildirimleri açın arkadaşlar. Öylece gelecek her videomdan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Eğer bu bebek başıma bir şey açarsa onu da hemen videoya kaydederim arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.